İsterim.
Evet, evet Müslüman Kardeşler'den e, oradan yürümüştük. Murat Hocam da biraz önce bahsetti. Müslüman Kardeşler e, bir teşkilat olarak, hareket olarak Sünni İslam'ı temsil eden ve Mısır'da El Ezher Üniversitesi'nin bulunduğu, e, yani çok önemli köklü bir üniversitenin bulunduğu bir ülkede neşet etmiş ve yaklaşık yetmiş ülkeyi etkilemiş. Türkiye'de de milli görüş çizgisini etkilemiş e, çok önemli bir harekettir. E, Ben Müslüman Kardeşlerin liderlerinden birisiyle röportaj yapmıştım iki bin on yılında. O bizim demişti, Türkiye'de ve Pakistan'da ofisimiz yok. Onun dışında yetmiş küsur ülkede ofisimiz var demişti. Türkiye'de Milli Görüş Hareketi bize çok yakın olduğu için biz Türkiye'de bir ofis açmayı düşünmedik demişti. Rahmetli Erbakan Hoca'nın İslam dinarı, İslam ordusu, ortak savunma, ortak pazar gibi bizim onlardan öğrendiğimiz söz konusu prensipleri, ideolojileri aslında o söz konusu İslami siyasi İslam'ın başlangıcı Müslüman Kardeşlerledir. İktidarda Mısır'da kalamamış olmalarını ben daha çok Türkiye'deki Menderes dönemine benzetiyorum veya Necmettin Erbakan Hoca'nın bir yıllık iktidarına da benzetilebilir. Yani Müslüman Kardeşler şu andaki içinde bulunmuş oldukları durum bir bölünmüşlük söz konusudur. Lider kadrolarının bir bölümü Türkiye'de, bir bölümü İngiltere'de. İngiltere'deki lider kadrosu Mısır yönetimiyle bir uzlaşma sağlanması konusunda bir öneri sunduğu Mısır yönetimine konuşulmaktadır. Söz konusu öneri, biz on yıl, on beş yıl siyasetle uğraşmayalım. Ancak hapishanelerdeki bütün siyasi mahkumlar, teşkilata bağlı mahkumlar serbest bırakılsın diye bir öneri var. Söz konusu öneri, öneriye Mısır hükümeti, Mısır yönetimi, Sisi yönetimi nasıl bakar? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Mısır'la, Mısır'dan bahsederken Mısır hem bir Afrika ülkesi, hem Arap ülkesi, hem kısmen Avrupa rüzgarını da estiği bir ülkedir. Biraz önce Murat, Murat Hocam bahsetti. Mısırlar kendilerini pek Af- Afrikalı olarak kabul etmezler. Afrikalı biraz daha esmer demektir. Mısırlı bir halk türkücü sanatçısı vardı. Halk türküleri söylerdi Şaban Abdurrahim adında. O vefat etmeden önce demişti ki ya biz Afrikalıymışız. Ben daha yeni öğrendim demişti. Yani orada bu anekdotu da anlatmak istedim. Mısır'ı değerlendirirken askeri rejimler, yani krallıktan sonra askeri rejimler iktidarda yıllardır. Mürsi ilk deneyimdi. Onun öncesinde tabii Cemal Mübarek'in Mübarek'in böyle bir girişimi olduğu, Suriye'deki gibi Baba Esad'ın oğlu Esad'a, Mısır'da da Mübarek'in oğluna iktidarı bırakacağı şeklinde bir e, algı vardı. Asker buna zaten e, kısmen e, karşıydı. Mısır aynı zamanda Mısırlar yapıları itibariyle e, tabi Firavunluk o eski e, eski Mısırlardan bu yana e, tek adam ile yönetilmişlerdir. Ve Firavunlar e, neden e, biz ilahız demişlerdir? Çünkü Mısırlılar aynı zamanda dindar insanlardır. iki bin on yılında yapılan bir anlaşmaya göre, pardon bir araştırmaya göre Mısırlılar dünyanın en fazla, en dindar insanlarıydı ve hayatlarında e, dini en fazla referans gö- gösteren insanlardı. Bizim bu tür dengeleri de Mısır, Mısır'ı tartışırken mutlaka bilmemiz lazım. Yine Mısır'da bir elit kesim var. Söz konusu elit kesim özellikle yöneticiler e, ve farklı kurumlarda farklı ailelerin e, hüküm sürdüğünü görüyoruz. Mesela Mısır'da yargıda bir yargıcın e, ailesinden dokuz kişiyi hakim ve savcı yapabildiğine dair bir e, duyum almıştım ben. Yine Mısır'da e, Evladül Amilin diye bir kanun vardır. Çalışanların oğulları, çocukları e, tercih edilir. Bu yargıçlarla ilgili ilk duyduğumda söz konusu söylentiyi inanamamıştım. Ancak sonraki yıllarda bir yargıçla tanıştım. Ee, çocuklardan iki tanesi savcıydı. Ee, bir oğlu e, avukattı ve avukat oğlu da sonra savcı oldu. Demek ki askerde de aynı şekilde şey, şeydir. E, aynı şey vardır. Poliste de aynı şey vardır. İstihbaratta da Mısır'da aynı şey vardır. Yani iktidarın birden değiştir, değişmesi e, ve barışçıl yöntemlerle ve demokratik yöntemlerle değişmesi Mısır gibi bir ülkede e, kolay değildir. Yani mübarek döneminin on yedi günde mübareğin devrilmesinde biraz önce Murat Hocam da bahsetti. Askerin tutumu son derece önemliydi. Bir buçuk yıllık bir askeri konsey yönetimi vardır. Mübarek'ten sonra Türkiye o dönemde de Mısır'la ilişkilere en fazla önem veren ülkedir. Zamanın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, e, mübareğin devrilmesinden sonra Mısır'ı ziyaret eden ilk Cumhurbaşkanıdır. E, Türkiye ile ilişkiler e, farklı dosyalarda Mısır ve Türkiye arasında e, görüş ayrılıkları vardır. Bunlardan e, en önemlisi, tırnak içinde söylüyorum, e, e, Türkiye'nin Libya'daki askeri varlığıdır. Her ne kadar biz e, Türkiye olarak oradaki e, askerlerimizin eğitim için or, or, orada olduklarını, e, uzman askerler olduklarını söylesek de Mısır tarafı böyle bakmamaktadır. Biraz önce Özden Hocam da söyledi. E, e, Irak'ta yapılan Fav Limanı ve oradaki e, demiryolu ve karayolu ile ilgili e, çalışmalara Türkiye destek vermektedir. Ve Mısır bundan da kısmen e, rahatsızdır. Çünkü Süveyş Kanalı'na bir alternatif olma e, ihtimali olduğundan e, dolayı rahatsızdır. Diğer farklı dosyalarda da görüş ayrılıkları var. Ancak Türkiye ile Mısır birbirine ne kadar yaklaşırsa e, bölgede istikrar olacaktır diye düşünüyorum. DAEŞ'in bile bölgede doğması Mısır ve Türkiye arasındaki e, ilişkilerin gerginliğinden oluşmuş ve Bu boşluğu DAEŞ gibi bir terör hareketi e, doldurmuştur. E, Sisi'nin e, Türkiye ziyareti son derece önemli. Bölgesel denklemler için e, önemli. İki ülkenin çıkarları için ve e, barışı için e, çok son derece önemli. Türkiye ve Mısır e, tarihi e, açılardan da bakıldığı zaman ta Tolunoğulları döneminden bin sekiz yüzlerden günümüze kadar bir hesaplama yapmıştık. Biz, biz zamanında bir e, araştırma yapmıştık. E, sekiz yüz miladi sekiz yüz küsürden günümüze kadar yaklaşık yedi yüz yıl e, Mısır'daki yönetimlerde Türkler bizatihi vardır. Tolunoğulları, Memlükler ve Osmanlılar olmak üzere. Yani tarihi bağlarımız, e, yediğimiz yemeklerden adet, gelenek ve e, göreneklerimiz bile birbirine e, son derece benzer. Çok fazla e, Mısır lehçesinde, halk dilinde çok fazla Türkçe kelime vardır. E, hatta isim isimleri bile, bazı isimleri bize bile biz onlardan almışız. Değiştirmişiz, geri onlara satmışızdır. E, böyle de kültürel e, ilişkilerimiz e, var.
Teşekkür ederiz Aydoğan Bey.